Herkese selamlar. Bugünkü sunumumuzda akreditifin kırdırılması üzerinde duracağız. Dilerseniz ilk önce akreditif kırdırmanın tanımını yapalım. Vadeli akreditiflerin vadesinden önce nakde dönüştürülmesi işlemine günlük kullanımda akreditifin kırdırılması denilmektedir. Söz konusu işlem ayrıca akreditifin iskonto edilmesi olarak da geçmektedir. Akreditif kurallarında tanımlanmış olan iştira ödeme seçeneği tam olarak akreditif alacağının iskonto edilmesi üzerine kurulmuştur. Bilindiği gibi akreditif şarta bağlı bir ödeme yöntemidir. Herhangi bir ihracatçı lehine akreditif açılmış olması, söz konusu akreditif altında mutlaka ödeme yapılacağı anlamına gelmemektedir. Akreditif altında ödeme almaya hak kazanabilmek için ilk önce yükleme yapılmalı ve daha sonra akreditifte ibrazı şarta bağlanmış belgelerle beraber ödeme amir bankadan talep edilmelidir. Amir banka ibraz edilen belgeleri inceledikten sonra uygun evrak ibrazında belgeleri kabul edip akreditif vadesinde ödeme yapmak üzere akreditif lehtarına bir ödeme tarihi vermektedir. İşte akreditifin kırdırılması denilen husus bu noktada devreye girmektedir. Amir veya teyit bankaları yapılan ibrazı inceleyip uygun bulduktan sonra ödeme vadesi bildirilen akreditifler ile ilgili olarak piyasadaki geçerli ticari iskonto oranları üzerinden akreditifi vadesinden önce iskonto ederek ödeme yapabilmektedirler. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.